Bana göre ayarla.
Her yere bakabilirsin. Kaldır kafayı, yukarılara bak.
Ben köy hayatına çok alışmışım. Bu ara çok... Öteki tarafa bak, öteki taraflara. Yok, iki tane asker gördüm. Yok, bir tane asker.
Yukarıya tekrar ayarla.
Bayağı bir güzel bir etkinlikti. Çok beğendim. Mesela o trenli oyundayken böyle yerde deniz vardı. Üstte papağan vardı. Raylar falan vardı. Böyle yukarı çıkıyor, aşağı iniyor falan. Ahmet Akın Başkanıma çok teşekkürler.
İyi, ilk önce trende papağan gördüm. Aş denizde bir tane köpek balığı gördüm. Hızlanmaya başladı. Atatürk'lü'de üç tane asker vardı. İçeri girdiğimde Atatürk'ü gördüm. Atatürk'ü burada gördüğüm için çok mutlu oldum yani.
Vermiş olduğunuz hizmetten dolayı öncelikle Ahmet Başkan'a çok teşekkür ederiz. Çocuklar gördük ki eğlendi burada. Bayağı mutlu gördük çocukları da. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Bu tip etkinliklerin devamını iyi olur diye düşünüyoruz yani çocuk gelişimi için. Çok teşekkür ederiz.
Çok güzeldi, çok eğlenceli bir etkinlikti. Hız trenine bindim, ondan sonra Atatürk'le bir karşı karşıya durduk. Atatürk'le bana selam verdi. Çok güzeldi, çok heyecanlandım. Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Akın'a çok teşekkürler ediyorum.
Hız trene binmiştim. Hayvanlar falan vardı etrafımızda. Sonra Atatürk'ün olduğu bir e, gemiye bindim. Atatürk'ün eşyaları ve tablosu vardı. Atatürk vardı. Ardından iskeleye çıktık. İskelede silah arkadaşı falan konuşuyordu. Çok eğlenceli buldum.